Bir elma çiz.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better head up to the sky.
Onu sinirlendir.
I'm gonna roll with you till the day I die.
Bu az, onu daha fazla sinirlendir.
Hey, swing
Bu gerçekten az, onu çok sinirlendir.
Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall,
Onu gerçekten sinirlendir.
always down and ready to ride.
Kızgın elmalardan oluşan bir ordu kur.
One by one, billion holding up half the sky.
Bir krallık kursun.
Raise your hand if you're ready and willing.
Bir muz çiz.
If you know it's time, time for time, time, time for a girl on time.
Onu vahşi yap. Sen buna vahşi mi diyorsun, onu vahşi yap.
Time for a girl.
Dediklerimi anlamaya başlıyorsun, onu vahşi yap.
Whether you're ready or not.
Mükemmel, ona bir krallık kur. Vahşi Muz Krallığı ile Kızgın Elma Krallığı savaşın.
History, this train is racing straight ahead.
Bir kazanan belirle ve o dünyanın kralı olsun.
Can do like I can. I'm the queen of the land.